Elazığ'da kentsel dönüşüm sürecine ilişkin sektör temsilcilerinin çağrısı üzerine Elazığ Belediyesi tarafından %10 emsal artışının devam ettirilmesine yönelik çalışma başlatıldı. Elazığ İnşaat Müteahhitleri Derneği geçtiğimiz günlerde yaptığı bir açıklamayla kentsel dönüşümde %10 emsal artışının devam ettirilmesi gerektiğini belirtmişti. Dernek yapılan açıklamanın ardından Elazığ Belediyesi ile gerçekleştirilen görüşmelerin sonucunda %10 emsal artışının devam ettirilmesine yönelik çalışmaların başlatıldığını duyurdu. Dernek bu kararın deprem sonrası yeniden yapılanma sürecinde karşılaşılan ekonomik, teknik ve uygulamaya dönük zorlukların aşılmasına yardımcı olacağına ve kentsel dönüşüm projelerinin sürdürülebilirliğini sağlayacağına dikkat çekti. Ayrıca riskli yapı stoğunun yenilenmesi ve daha güvenli, nitelikli yaşam alanlarının oluşturulması yönünde önemli bir destek sağlayacağı ifade edildi. Elmütder tarafından yapılan açıklamada kent yararını önceleyen bu yapıcı ve çözüm odaklı yaklaşım dolayısıyla Elazığ Belediye Başkanı Sayın Şahin Şerifoğulları'na ve belediye yönetimine teşekkür ediyoruz. Yerel yönetimlerin sahadaki gerçekliği dikkate alan bu paydaşların görüşlerini önemseyen bir anlayışla hareket etmesi, kentsel dönüşüm gibi çok boyutlu süreçlerde kalıcı, uygulanabilir ve sürdürülebilir çözümler üretmenin temel şartıdır ifadelerine yer verildi.